Merhaba arkadaşlar, ben Muammer Hoca. YouTube Muammer Hoca ile Türkçe Edebiyat kanalımızda TYT, KPSS Türkçe Soru Çözüm serimizin 15. gününde 15. videosuyla karşınızdayız. Yine soru çözmeye, yine çözerken öğrenmeye devam edeceğiz. Hemen soruya başlayacağız. Küçük bir hatırlatma. Burada çözdüğümüz testleri Instagram Muammer Hoca adresinde profilde sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Oradan ekran görüntüsünü alıp çıktısını alarak çözebilir ve buradan da çözümünü izleyebilirsiniz diyoruz ve hemen çözmeye başlıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi uygun olur? Bu tarz sorularda Muammer Hoca sana dedi ki boşluktan önceki ve boşluktan sonraki cümle benim için çok önemli. Hepsini okumana gerek yok. Boşluktan önceki cümlem şurası, boşluktan sonraki cümlem burası. Bu ikisinin arasındaki kısımlarda ne söylüyorsa şıklarda da onu bulmam lazım. Bu konuda bu yıl içerisinde ülkemizde de iki kongre düzenlenmiş. Bu ölümler ve yok olmalar konusunda bilim insanları bir araya gelerek bulgularını paylaşmışlardır. Burada neyden bahsediyor? Ölümlerden. Neyden bahsediyor? Yok olmalardan. O zaman bu boşluğa ölüm ve yok olma ile ilgili bir şey gelebilir. Devam. Bunların yanında genetik çeşitliliğin azalmasının da yok olmasının da ölümlere neden olacağı belirtilmiştir. Dikkat! Yine ölümlerden bahsediyor. O zaman şıklarda ölümle ilgili, yani olumsuz durumla ilgili bir şeye ihtiyacım var. Bir, ülkemizdeki bu biyoçeşitliliğin çok verimli bir şekilde değerlendirilip işlenmesi gerekmektedir. Ölümle ilgili bir şey var mı? Yok. Gönder. Bu konuda cep telefonlarının yaydığı manyetik alanlardan tutun, yeni mantar hastalıklarına, böcek öldürücülere kadar çok sayıda neden ortaya konmuştur. Dikkat, olumsuz bir durum. Hastalık, ölüm var mı? Var. O zaman bu boşluğa gelebilir. 3'e bakalım. Farklı felaket senaryoları devreye sokularak olası sonuçları tartışmaya açılmıştır. Ölümle ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman bunu da gönder. Ölümle ilgili olumsuz bir durum sadece 2'de var. O zaman o boşluğa sadece B gelebilir. Doğru cevabımızı ne diyeceğiz? B diyeceğiz ve bir sonraki soruya geçeceğiz. Soru 2 genelde senin çok fazla takıldığın, çok fazla yanlış yaptığın, hatta seni zorlayan bir soru kalıbı. Paragraf oluşturma, cümle sıralama. Muammer Hoca bu tarz sorularda sana dedi ki 1. Önce paragrafın giriş cümlesini bul. 2. Giriş cümlesindeki anahtar kelimelerle zincirin halkaları gibi her bir cümleyi birbirine bağla. Şimdi dikkat. Bir paragrafın giriş cümlesinde bu yeterlilik ifadesi olmaz. Bir paragrafın giriş cümlesinde bu sığ bakıştan ifadesi olmaz. Çünkü bu şu demektir. Ben geride bir şeylerden bahsettim. Bir fikir adamıyla eleştirmenin farkı da buradan gelir. Bir paragrafın giriş cümlesinde buradan kelimesi olmaz. Çünkü geride bir şeylerden bahsetmişim demektir.
Edebiyatın sorunlarını sadece düşünceye dayanarak çözmeye çalışan eleştirmen edebiyatta sığlaşır olmaz. O zaman paragrafın giriş cümlesini bir olarak alıyoruz. Çünkü en genel yargı burada. Bir yazarın fikri yeterliliği eleştirmen olmasının temel koşulu değildir. Dikkat! Ben burada neyden bahsediyorum? Yazarın yeterliliğinden. O zaman ben bir sonraki cümlede de bu yeterlilikle ilgili bir şeyden bahsetmem lazım. Birinci cümlemi buldum. Birinci cümlem, pardon hemen şuraya yazalım. Birinci cümlem 1. Bir sonraki cümlede yeterlilikle ilgili nerede bir ifade varsa ikinci cümle odur. Baktığım zaman ikinci cümlede şurada bu yeterlilik ifadesini görüyor muyum? Bak, birinci cümledeki yeterlilikle ikinci cümledeki yeterlilik birbirine bağladı mı? Bağladı. İşini iyi yapabilmesi için gereken donanımlardan sadece biridir. O zaman birden sonra iki gelir mi? Gelir. Hoba. O zaman ben ilk iki cümleyi buldum. Bakayım. 1 ile 2 A şıkkında var. Zaten C 2 ile başlamış, D 3 ile başlamış, E 5 ile başlamış, gönder. B de 1 ile başlamış ama devamında 3'ü getirmiş, onu da gönder. Bu durumda doğru cevabım ne olur? Adana. En genel yargının olduğu cümle olarak paragrafın giriş cümlesini buluyorum. Paragrafın giriş cümlesindeki anahtar kelimeyi bir sonraki cümleyle birleştiriyorum ve doğru cevaba ulaşıyorum. Hadi gel bakalım soru 3. Üçüncü soruyla devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi paragrafın düşünce akışını bozmaktadır? Muammer Hoca önceki videolarda sana dedi ki nerede konu değişiyorsa, nerede farklı bir konudan bahsediyorsa düşüncenin akışını bozan cümle odur. Dolayısıyla ben konunun değiştiği, konunun farklılaştığı cümleyi bulmak zorundayım. Bakalım. İyi okuyucu yazıyla mücadele etmek gerektiğinin farkındadır. Ben kimden bahsediyorum? Okuyucudan ve okuyucunun yazıyla mücadelesinden. Bir sonraki cümlede de okuyucu ve yazıyla ilgili bir şey olmak zorunda. 2. Yazıdaki derinlik onun için, onun için dediğimiz aslında okuyucu için. Yazıdaki derinlik dediğimizde yazıyla mücadele eden mi? Evet. O zaman 1 ile 2 birbirleriyle bağlantılı. Çözülmesi gereken bir problem demektir. Tecrübeli bir yazar yazılarının hemencecik çözülmesi sanatı için bir yetersizlik noktası olarak kabul eder. Dikkat! Ben burada kimden bahsettim? Yazardan. İlk iki cümlede okuyucudan bahsettim. Üçüncü cümlede yazar, yani konu burada bir değişti. Ama ben dörde bakayım. Okur derinliklere ulaşıp yazının gizli veya açık düğümlerini dediğimizde yine ben okuyucudan bahsettim mi? Bahsettim. Birinci cümlede okuyucu var. İkinci cümlede okuyucu var. Dördüncü cümlede okuyucu var. Üçüncü cümlede ne var? Yazar. O zaman ben bu yazar cümlesini düşüncenin akışını bozan cümle olarak kabul edebilirim. Çünkü alakasız paragrafta ben okuyucudan bahsediyorum. Dolayısıyla doğru cevabım ne olacak? Bursa olacak diyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz.
Dördüncü soru yine bir parça içindeki boşluğu doldurma sorusu ve yine Muammer Hoca burada sana ne demişti? Boşluktan önceki cümle ve boşluktan sonraki cümle benim için önemli. Boşluktan önceki cümlemizde ne diyoruz? Yazılarımda dikkat ederseniz 3-5 sayfayı hiç geçmez. Yani kısa yazıyorum. Sözü uzatmayı sevmiyorum galiba. Yine kısa yazmakla ilgili bir şey. Dolayısıyla ben buraya parçadaki boşluğa sözü kısaltmakla, kısa yazı yazmakla ilgili bir şey getirmem lazım. Bakalım. Şair çok sözü güzel söze çeviren kişidir aslında. Güzel sözle ilgili bir şey yok. Tam tersi kısa sözle ilgili bir şey var. 2. Edebiyat dünyamız süslü cümlelerden kaçan büyük sanatçılarla doludur. Dikkat, süslü cümlelerle ilgili bir şey yok. 3. Kısa şiirler yazmış olmam teknik bir gerekçeye dayanmıyor. Dikkat, kısa şiirlerden bahsettim mi? Bahsettim zaten. Bize verilen boşluktan önce ve bize verilen boşluktan sonra da cümlelerin kısaltılması ile ilgili bir şeylerden söz ediyor muyum? Evet. Bu durumda sadece oraya ne gelebilir? 3 gelebilir. Doğru cevabım ne olacak? Ceyhan olacak diyoruz. Dikkat! Böyle uzun uzun şıklardan gitmiyorum. Böyle uzun uzun kendimi yormuyorum. Boşluktan önceki cümleyi, boşluktan sonraki cümleyi alıyorum. Orada ifade edilen anlamı şıklarda buluyorum ve işaretliyorum. Tamam? Öyle lütfen ama lütfen derin derin düşünme. Kısa, basit çözüme ulaş. Hadi gel soru 5. Geldik 5. soruya. 5. soru da senin için zor olabilecek bir soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi paragrafın düşünce akışını bozmaktadır? Ama Muammer Hoca sana ne dedi? Anahtar kelimeyi yakala ve nerede konu değişiyorsa, nerede farklı bir şeyden bahsediyorsa düşünce akışını bozan odur. Şimdi dikkat et. Dergiler varoluşları itibariyle hayatın birçok alanına, insan zihninin birçok melekesine sesleniyor hiç kuşkusuz. Ben neyden bahsediyorum? Dergilerden ve dergilerin insanın iç dünyasına seslenmesinden. Bir sonraki cümlede de bununla ilgili bir şey olması lazım. Bu seslenmelerin derken ben ikinci cümleyi birinci cümleyle bağladım mı? Bağladım. En önemlilerinden biri Cemil Meriç'in o şahane ifadesiyle hür düşüncenin kalesi olarak karşılığını buluyor toplum hayatında. Dikkat, yine dergi ve yine derginin insanın iç dünyasına seslenmesi. Bakalım üçüncü cümlede böyle bir şey var mı? Düşünce hürriyetini kaybeden toplumların en önemli kalelerinden birinin düştüğünü söylemek mümkün. Dikkat, dergilerle ilgili bir şey var mı? Yok. Dergilerin iç dünyasına seslenmesiyle ilgili bir şey var mı? Yok. Tam tersi neyden bahsediyor? Toplumda düşünce hürriyetinin kaybolmasının oluşturduğu olumsuz durumdan. Şimdi bir sonraki cümleye bakalım. Dergilerden ve dergilerin insanın iç dünyasına seslenmesinden mi bahsedecek? Bu bağlamda dergiler, dikkat, birinci ve ikinci cümleyle bağlantıyı kurdum. Dergilerden bahsediyorum.
Yeni ve muhtemeldir ki asi düşüncelerin ilk filizlendiği mekanlar olma özelliğini de taşıyor. Dikkat! Yine ben dergilerden bahsettim mi? Bahsettim. Bu durumda 3. cümlede dergilerden bahsedilmiyorsa 3. cümle benim için paragrafın anlam akışını bozan cümledir. Dolayısıyla doğru cevabım ne olacak? Bursa olacak. Ne yaptık? Dikkat! Anahtar kelimeyi yakaladık. Nerede farklı bir konu varsa o benim için düşünce akışını bozan cümledir dedik ve işaretledik. Geldik 6. soruya. 6. soruda çok küçük bir püf nokta var. Oraya dikkat. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi atılırsa parçanın anlamında daralma olmaz. Yani diyor ki ben aynı şeyi iki cümlede söyledim, bir tanesini atacaksın. Güzel kardeşim, eğer bir tanesini atacaksam genelde aynı şeyin ifade edildiği cümlelerden biri şıklarda verilmez. Buradaki şıklarda hangi cümle yok? 1. Demek ki ben birinci cümlede söylediğimin aynısını bir başka cümlede söylemişim. Ne söylemişim ben birinci cümlede? Kitapta günlük hayatımızda sıkça karşılaştığımız kişiler, olaylar ve durumlar sade bir üslupla hikaye ediliyor. Yani ben kitapta günlük hayatta karşılaştığımız durumla ilgili bir şeyler anlatmışım. Şimdi cümlelerde bunu bulmam lazım. O da nerede çıkacak karşımıza? 5'te. Dikkat! Yazar bize yolda yürürken, otobüste giderken ya da alışveriş yaparken karşımıza çıkabilecek ağabeylerin, ablaların, teyzelerin, amcaların, gelinlerin ve çocukların günlük yaşamından izler taşıyan yalın bir sunum ve etkili kesitler sunuyor. Günlük hayatta karşılaştığımız olaylar, aha da birinci cümlede söylediğimiz yalın bir durum ifadesini al yuvarlak içine, sade bir üslup, aha da burada söylediğimiz. Birinci cümlede söylediğimin aynısını ben beşinci cümlede de söylemiş miyim? Söylemişim. O zaman beşinci cümleyi ben buradan çıkarsam da sıkıntı değil. Çünkü o anlam zaten birinci cümlenin içinde var. Dolayısıyla doğru cevap Denizli. Tekrar söylüyorum. Bu tarz sorularda şıklarda hangi cümle yoksa şıklara dikkat, 2, 3, 4, 5 ve 6 var. Birinci cümle şıklarda var mı? Yok. O zaman bu şu demektir. Ben birinci cümlede söylediğimin aynısını hangi şıkta söyledim sana onu soruyorum demektir. Dolayısıyla şıklarda olmayan cümledeki anlamı yakalaman lazım diyoruz ve 7. soruya geçiyoruz. Soru 7 diyelim arkadaşlar. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Dikkat! Getirilemez. Olumsuz bir ifadeyle biten bir soru kökü. Şimdi bu tarz sorularda genelde parçanın sonunu okumak yeterli olur. Boşluktan önceki kısmı. Ama bazı sorularda hani diyoruz ya getirilemez. 4 tane elememiz gerekiyorsa parçanın tamamını okumamız gerekiyor.
Haldun Taner uzun zamana yayılan öykü serüveninde her zaman dönemsel akımlara, yazınsal gruplara mesafeli olmuştur. Taner'in yoğun olarak öykü kitapları yayınladığı dönem olan 1950'ler ülkemizde varoluşçu gerçeküstü anlayışa yaslanan öykülerin edebiyat dünyamıza hakim olduğu bir zaman dilimidir. Vüsat O. Bener, Nezihe Meriç, Ferit Edgü, Leyla Erbil, Bilge Karasu, Sevim Burak yenilikçi diyebileceğimiz bir öykü anlayışının ürünlerini verir. Yenilikçi, dikkat. Öte yandan o dönemdeki diğer önemli bir akım da sosyal gerçekçiliktir. Sosyal gerçekçilik, Haldun Taner ise hem entelektüel yani yenilikçi hikaye tarzını hem de sosyal gerçekçi hikaye tarzını tasvip etmez, onaylamaz. Çünkü neden onaylamadığı ile ilgili şeyleri getirebiliriz demek ki buraya. Çünkü o kendi deyimiyle herkesin anlayabileceği halkçı bir üslup peşindedir, olabilir. Çünkü öyküyü sınıflar arası bir ayrıma sokmayı uygun bulmaz, olabilir. Neden onaylamadığı ile ilgili güzel bir cümle olur. Çünkü romana iyi bir hazırlık olarak görür öyküyü. Dikkat! Parçada hiç romanla ilgili bir şeyden söz edildi mi? Hayır. Dolayısıyla bu sanki olamaz. Çünkü herhangi bir ideolojinin emrine sunulacak bir tür değildir hikaye. Yine hikaye ve yine bir güzel bir sebep olabilir. Çünkü herkesin hikaye okumaya hakkı olduğunu düşünür. Yine bir hikayeden bahsediyorum. Yenilikçi de olsan, sosyal gerçekçi de olsan herkesin hikaye okuyabileceğini düşünür. Dikkat, C şıkkında romandan bahsediyorum ama parçanın herhangi bir yerinde Haldun Taner'in roman anlayışı ile ilgili, romanla ilgili bir ifadesinden bahsetmiyorum. Dolayısıyla C gelemez. Bu arada AYT Edebiyat ve KPSS Edebiyat için Haldun Taner'e dikkat. Çok önemli bir isimdir. Nezihe Meriç'e dikkat, çok önemli bir isimdir. Leyla Erbil'e dikkat, çok önemli bir isimdir. Bilge Karasu'ya dikkat, çok önemli bir isimdir. AYT Edebiyat'ta ve KPSS Edebiyat'ta bu isimlerden soru gelme olasılığı yüksektir diyoruz ve 8. soruya geçiyoruz. Geldik soru 8 arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra ifadesi gelirse anlam akışına uygun olur. Bu tarz sorular için Muammer Hoca sana dedi ki sana verilen ifadenin içindeki anahtar kelimeleri yakala ve hangi cümlede o anahtar kelime varsa sonrasında gelecek demektir. Bakalım. Yani şiir. Neyden bahsediyorum? Şiirden. İnsanın aklın sınırlarını zorlayıp, şiir neymiş? Aklın sınırlarını zorlayıp öteye geçtiği yerde çiçeklenir. İnsan sezgisiyle, algısıyla, bilinçaltıyla, bildiğini bilmedikleriyle en has haliyle kendini ifşa eder. Şiirden, insandan ve insanın aklın sınırlarını zorlamasıyla şiirin oluşmasından bahsediyor. O zaman bu ifadelerin olduğu cümleden sonra getirebilirim. Bakalım.
Şiir nedir? Neden şiir okunur sorusu belki de yanıtlanması en zor sorulardandır. Şiir var ama insanın aklın sınırlarını zorlaması ile ilgili bir şey var mı? Yok. O zaman bundan sonra gelmez. Sözün evreni engindir. Öyküyle, romanla, denemeyle, bildiğimiz çeşit çeşit düz yazı metniyle hep söz çiçeklenir. Evet, edebiyat bir evrendir. Onun içinde düz yazı da. Peki ama insan niçin şiir yazar ve niçin şiir okur? Şiiri düz yazıdan ayıran nedir? İnsan ve şiir var ama insanın aklını sınırlaması ile ilgili bir şey yok. Gönder. İsmet Özel şiir okuma kılavuzunda bu soruya bir yanıt arar ve şiirin insanın aklıyla çözüm üretmeye gücünün yetmediği yerde devreye girdiğini savunur. Dikkat, şiir var. Dikkat, insanın aklı var. Yani ben burada bize verilen ifadedeki tabirlerin aynısını buldum mu buldum. Demek ki 5'ten sonra bize verilen ifadeyi getirirsem cuk diye oturur. Dolayısıyla doğru cevabım ne olacak? Edirne olacak. Ve 15. gün videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Soru çözmeye, çözerken öğrenmeye, çözerken taktikleri keşfetmeye devam edeceğiz. Ve 16. gün videosunda kaldığımız yerden son hızla ilerleyeceğiz. Senden ricam, Instagram Muammer Hoca adresinde profilde sabitlenmiş bu videoların olduğu testlerin ekran görüntüsünü alıyorsun. Soruları çözüyorsun. Gün gün çözümlerini izliyorsun. Sen nasıl çözdün? Muammer Hoca nasıl çözdü? Sen nerede yanlış yaptın? Muammer Hoca senin yaptığın yanlışı nerede, nasıl düzeltti? Öğreniyorsun. Ve en önemli olan, her testten, her sorudan bir şey öğrenerek ilerliyorsun. Bu çok önemli. Ne kadar iyi öğrenir, ne kadar hatanı fark eder ve hatanı düzeltirsen o kadar mükemmele ulaşırsın diyoruz. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben 16. gün videosuna geçiyorum. Seni de orada bekliyorum.